Ne nerede neyin nesi, bulmak bu işin eğlencesi. Bu açının kaçtır derecesi, bol kahkaha ikramiyesi. Bizim çocuklar çok kuşkucu, onlara lazım bir ipucu. Karıştırırlar sağı solu, ararlar bir çözüm yolu. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi.
Tünelin sonundaki ışık sizi Pulsar'a ulaştıracak.
Hmm. Fibonacci adını daha önce duymuştum. Bir şey bulmuştu. Hatırlayamadım şimdi.
Yalnız orada Fibonacci yazıyor.
<laughs> Can, sen bizim Naci'nin adını duymuş olma.
Fi... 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 Fibonacci.
İsme takılma, sayılara yoğunlaş.
Hangi yoldan gideceğiz?
Bir sayı dizisini takip etmelisiniz.
Çift sayıları severim. Bence çift sayıları takip edelim.
Evet, çift sayılar iyidir. İkiye bölmek kolay oluyor.
Ortadan çift sayıdan gidiyoruz. Çift sayıya devam.
Çift sayı teorisi buraya kadar.
O zaman en başa dönüp başka bir şey deneyeceğiz.
Bence bu sefer büyük sayıları takip edelim.
Kulağa mantıklı geliyor.
Mantık, eleştiri aracı, matematik ise buluş aracıdır.
Büyük sayı yirmiden gidiyoruz.
Bu da büyük sayı teorisinin sonu.
Sıra Can'da.
Lugit, Fibonacci'nin neyi bulduğunu hatırladım. Bir sayı dizisi bulmuştu.
Çok güzel, diğerlerine hemen söylesene.
Ama ya yanılıyorsam? Benimle yine dalga geçerler.
Bak, onlar da yanıldı. Onlarla kimse dalga geçmedi.
Dalga geçmeseler bile içlerinden benim hakkımda kim bilir ne düşünecekler. Emin olmak için önce bunu test edeyim.
Can, nereye gidiyorsun?
Hiç, şöyle bir bakacaktım.
Bir fikrin varsa söyle.
Var ama emin değilim. Yanılıyor olabilirim.
Olsun, söyle.
Hadi nazlanma.
Yıllar önce Fibonacci adlı bir matematikçi bir dizi sayı bulmuş. Başlangıç olarak sıfır ve biri almış. Bir sonraki sayıyı kendinden önceki sayının toplamıyla devam ettirmiş. Yani bir artı bir iki, bir artı iki üç, iki artı üç beş. Bu şekilde sayılar büyüdükçe büyümüş. Bu sayılara Fibonacci sayıları denmiş. Bu sayılar doğada, matematikte, sanatta insanların hep karşılarına çıkmış. Şaşırtmış.
Demek sayıları sadece toplamamız gerekiyor. Parmak hesabıyla ben bile yaparım bunu.
O zaman tünelde bu sayıları takip edeceğiz. Pulsar karşıda saklı olmalı.
Unutmayın, pulsarlar bulmacalarla korunur.
Biz unutmuyoruz ama buraya siz bulmaca koymayı unutmuşsunuz. Baksana, hazır teleferik hattı var. Bin, git, al.
Ama çalışmayan bir hat.
Olamaz. Güç kaynağı var, makara sistemi var ama çevirecek bir motor yok.
Demek ki önce teleferiği çalıştırmalıyız.
Sadece bir elektrik motoru eksik. Bulursak ben bu teleferiği çalıştırırım.
O zaman etrafa bir bakalım.
Sanki deney seti gibi. Ivır zıvır her şey var ama bir elektrik motoru yok. Ne yapacağız şimdi?
Koca elektrik motorunu nereye saklamış olabilirler?
Aklıma yaptığımız bir deney geldi.
Can, deney yapmanın sırası mı şimdi?
Ama deney...
Can, biz pulsarın peşindeyiz, sen ise deneyin peşindesin.
Ama deney... elektrik motoru ile ilgiliydi.
Seni kimse duymadı. Fikirlerini daha yüksek sesle söylemelisin.
Ama onlar böyle yapınca emin olamıyorum ki.
Elektrik motoru karşı tarafta olmasın.
Zannetmem. Robotu duymadın mı? Bu da bir bulmaca aslında.
Bu nasıl bulmaca böyle? Saklambaç gibi. Motoru bulduğumuzda sobeleyeceğiz sanki.
Bilemiyorum ama bir şeyi gözden kaçırıyoruz.
Evet, bir şeyi gözden kaçırıyorsunuz.
Neyi?
Bulmaca Can'da mı?
Hayır, çözüm onda.
Lugi çözümün sende olduğunu söylüyor.
Pek emin değilim. Ama bunlarla bir elektrik motoru yapabilirim.
Ne? Bunlar ile elektrik motoru yapabilir misin gerçekten?
Niye baştan söylemiyorsun? Biz de kara kara düşünüyoruz.
Elektrik motorları manyetik itme ve çekme kuvvetiyle çalışır. Bunun için önce telleri makaraya sararız. Mıknatısı makaranın altına koyarız. Ve tellere elektrik veririz. Tellerden geçen elektrik manyetik alan oluşturur. Alttaki mıknatısın da manyetik özelliği vardır. Böylece mıknatıs manyetik kuvvet ile telleri hareket ettirir.
Elektrik motoru yapmanın bu kadar basit olduğunu bilmiyordum.
Her şey hazır da güç kaynağını nereden çalıştıracağız?
Gelin, onun kontrolü gondolda. Sıkı tutunun, karşıya geçiyoruz.
Pulsar burada bir yerde olmalı.
Aman ne güzel, yine saklambaç oynayacağız.
Yüksek sesle.
Pulsarı buldum.
Senin sesin bu kadar çok çıkıyor muydu?
Neredeyse benim kadar sesin çıkıyor.
Kendine güvenin sesi bu.